Herkese merhabalar arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi üç kışının en iyi on yeni animesini derledik. Videoyu geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. yirmi yedi yaşındaki Mukouda Tsuyoshi diğer üç kahramanla birlikte bir krallığı gizemli bir tehditten kurtarmak için bir fantezi dünyasına taşınır. Ancak kısa süre sonra Tsuyoshi'nin kazara çağırma ritüeline sürüklendiği anlaşılır. Tek becerisinin modern Japonya'dan gıdayla ilgili süpermarket ürünlerini satın alabileceği ve elde edebileceği bir arayüz açmasına izin veren yiyecek menüsü olduğu ortaya çıktı. Düzensiz bir şekilde saraydan kovulan Tsuyoshi kendi yeni dünyasına doğru yola çıkar. Bununla birlikte bu dünyanın bilmediği lezzetli yemekler yaratma yeteneği kısa sürede meyvelerini verir. Hatta efsanevi kurt Fenrir'i kendine çeker. Fenrir yiyeceğe o kadar kapılır ki yaratık hemen Tsuyoshi ile bir sözleşme yaparak ona tanıdık olur. Bu tuhaf efsanevi varlığın ardından Tsuyoshi bir tüccar ve maceracı olarak işe başlar. Seyahat eder ve bu dünyanın sakinlerini her zaman şaşırtan, ağız sulandıran yemekler pişirir.
これは天命。皆の者、後のことは頼むぞ。
Tüm hayatını ülkesini inşa etmeye adayan kahraman Kral Inglis artık ölüme yaklaşıyor. Tanrıça Alistia onurlu başarılarından dolayı onu ödüllendirmek için ortaya çıkar ve ona bir dileğini yerine getirir. Bıçakta hiçbir zaman ustalaşamayan Inglis bunu yapmak için reenkarne olmayı ister. Göz açıp kapayıncaya kadar Inglis kendisini Eusus soylu ailesinin kızı olarak uzak bir gelecekte doğmuş olarak bulur. altı yıl sonra Inglis'in runeless olduğu keşfedildi ve bu çağda sihrin kullanılmasını sağlayan rünleri kullanmaktan aciz. Bu nedenle şövalye olmaya uygun değil. Ancak bu Inglis'in planına çok iyi uyuyor. Bunun yerine kuzeni Rafinha Bilford'u yaveri olmaya karar verecek, Inglis'in sınırlarını zorlamaya odaklanmasına izin veriyor. Inglis için bu tanıdık ama farklı dünyanın sunduğu zorluklar, onun için becerilerini geliştirmesi ve muhtemelen bu süreçte olağanüstü bir yaver olması için bir fırsattır.
全ては力を求めすぎたからだ。だから全てを失った。
En güçlü şeytan kovucu olarak zirvede olmasına rağmen Haruyoshi Kuga daha da büyük bir güç aradı ve bu da onun kudretini kıskananların elinde ölüme yol açtı. Son nefesini verirken tüm çabalarının bir sonraki hayatında işe yarayacağını umarak reenkarne olmasını sağlayan bir büyü yapar ve daha kurnaz olmaya yemin eder. Haruyoshi sihirle övünen asil bir ailenin gayrimeşru oğlu Seika Lamproch olarak kısa süre sonra başka bir dünyada yeniden doğar. Ancak yeni ailesi soyu ve büyü eksikliği nedeniyle onu büyük ölçüde görmezden gelir. Yine de rahatsız olmayan Seika çok sayıda değerli müttefik yapmak için önceki hayatından edindiği bilgileri kullanır. Yeteneklerinin gerçek sınırlarını keşfetmeye başlayan Seika, geçmişini lekeleyen sonuçlara karşı da dikkatli olmalı ve aynı hataları tekrarlamaktan kaçınmalıdır.
おはよう、白石くん。
Junta Shiraishi tek bir amacı olan bir lise öğrencisidir. Gençliğinin tadını çıkarmak. Ancak Shiraishi akranları tarafından fiilen görünmez olduğu için bu hedefe ulaşmak o kadar kolay değildir. Öğretmenleri bile rutin olarak onun varlığını fark edemiyor. Hatta onu kim bulursa uğurlu geleceğine dair bir söylenti var ortalıkta. Ancak Shiraishi'nin varlığını mutlaka fark eden bir kişi vardır. Hemen yanında oturan Nagisa Kubo. Onun sessizce arka planda kaybolmasına izin vermemeye kararlı. Maalesef onun için bu, Shiraishi'nin kendisinin tamamı Kubo tarafından yönetilen bazı tuhaf durumlarda bulunduğu anlamına gelir. Buna rağmen Kubo'nun şakacı maskaralıkları Shiraishi'nin özlediği heyecan verici gençliği ateşlemek için gereken katalizör olabilir.
私は戦う。あなたのために。
Yetimhanenin maddi sıkıntı nedeniyle kapanmak üzere olduğunu öğrenen ve özgürce sokaklarda yaşayan Finn, servet kazanmak amacıyla bir kumarhaneye doğru yola çıkar. Ancak hiçbir şey Finn'in kendisini bekleyen kabusa hazırlayamazdı. Finn oraya vardığında bir adamın şanslı kartının neden olduğu bir araba kovalamacası ve kanlı çatışmayla karşılaştı. Finn sonunda çatışmanın ne hakkında olduğunu öğrenecek. Dünya düzeni onlara sahip olanlara farklı insanüstü güçler ve yetenekler verme gücüne sahip bir dizi elli iki X-Playing kartıyla kontrol edilebilir. Bu kartlar ile kişiler dostun kendi içlerinde bulunan gizli gücüne erişilebilir. Lüks araba üreticisi Pinocchio'nun çalışanları olarak ek iş yaparken krallığa dağılmış kartları toplamaları için doğrudan Forland Krallığı tarafından emredilen High Card adlı gizli bir oyuncu grubu var. Grubun beşinci üyesi olmak için izlenen Finn, çok geçmeden bu kartları bulmak için tehlikeli bir görevde oyunculara katılır. Hayatta ihtiyacınız olan tek şey görgü, haysiyet ve kendi hayatınız üzerine bahse girme iradesidir. Ancak Finoche'yi yenmeyi kafasına takmış rakip araba üretici Who's Who ve kötü şöhretli mafya ailesi Klondikes çetenin önünde durur. Bu kart takıntılı oyuncular arasında adalet, arzu ve intikamla beslenen çılgın bir savaş başlamak üzere.
ふん、ちょいと行き先変更させてもらうわ。
dört yaşındaki Miri Unasaka, Noel arifesinde babasını aramak için Tokyo'ya tek başına gelir. Parlak ışıklar ve neşeli atmosfer Miri'yi büyük bir otele ve lezzetli görünümlü bir pastası olan bir adama yönlendirir. Bununla birlikte çocuk bilmeden tehlikeli bir mafya patronuna suikast düzenlemek için ayrıntılı kusursuz bir planın merkezine girmiştir. Profesyonel suikastçiler Kazuki Kurusu ve Rei Suwa korkunç çocukluklarının hatıralarından kaçarak ve duygusal bağlardan kaçınarak birlikte yaşarlar. Görevleri ters gittiğinde ve sonunda Miri'yi eve Getirdiklerinde yapacak tek şey vardır: Miri'yi annesine geri vermek. Ancak kızın masum gülüşü ve saf dünya görüşü onu çabucak bir ebeveyni oynamaktan gizlice zevk alan Kazuki'ye aşık eder ve Rei'nin aşılmaz kalbinin Miri'ye yer açması çok uzun sürmez. Miri'nin her hareketi önceden tahmin edilemez ve Kazuki ile Rei enerjik bir çocuk yetiştirmeyi tüm görevlerden daha zor bulur. Kariyerleri için büyük bir risk oluştursa da her ikisi de sevecen baba takma adını kullanan Kazuki ve Rei aleyhlerine olan tüm olasılıklara rağmen Miri'ye normal bir çocukluk geçirmeye karar verir.
お前のことが好きだ、ジュン。
Çocukluk arkadaşları Tomo Aizawa ve Jun Kubota ister eğitim ister dışarıda eğlenceli bir gün geçirmek olsun her şeyi birlikte yaparlar. Herkes bu ikisinin ömür boyu en iyi arkadaş olduğunu düşünürdü. Tek sorun erkek Fatma Tomo'nun Jun'a aşık olması ama Jun'u bir erkek kardeş gibi görmesidir. Lisenin ilk yılının başında Tomo Jun'a duygularını itiraf eder. Ancak kaba tavırları ve yumruk atmaktan çekinmemesi Jun'un kalbini etkilemez. Bu konuda bir şey yapmazsa onun sevgisine kayıtsız kalacağını anlayan Tomo, Jun'a biraz akıl vermenin bir yolunu bulmalı ve gözlerini tam önünde olana kadar açmalıdır. Mahiru Shiina melek lakabına layıktır. Herkes tarafından sevilen ilahi bir güzelliktir ve hem akademisyenlerde hem de atletizmde mükemmeldir. Shiina yan komşusu Amane Fujimiya'dan tamamen farklı bir dünyada yaşıyor. Birbirlerine bu kadar yakın yaşamalarına rağmen bir kez bile konuşmamışlardı. Ancak Fujimiya, Shiina'yı şiddetli bir yağmur fırtınasının ortasında bir salıncakta kasvetli bir şekilde otururken görünce ve ona şemsiyesini ödünç verdiğinde sessizlikleri bozulur. Fujimiya ertesi gün üşüttüğünde Shiina ona sağlığına kavuşturacak şemsiye için yaptığı iyiliğe karşılık vermek ister. Bunun onların ilk ve son etkileşimi olacağına inanarak onun nezaketini sessizce takdir ediyor. Ancak Fujimiya'nın düzenli olmaması ve düzgün beslenmemesi konusunda endişelenmeden edemeyen Shiina, onun için yemek pişirmeye ve temizlik yapmaya başlar. Beklenmedik çift Fujimiya'nın dairesinde birlikte vakit geçirirken ilişkilerinin gerçek doğasını ve bundan doğan nazik duyguları keşfederler. No Man's Land gezegeninde muhabirler Meryl Streep ve Roberto De Niro kötü şöhretli kanun kaçağı Stampede Vash'ı aramak için çölü boydan boya kat ederler. Ancak ıssız Jenna Ora Rock kasabasının yakınında buldukları adam bekledikleri ölümcül teröristten çok uzaktır. Gerçekte Vash pasif ve kaygısız bir serseri, o kasabada sakinleri tarafından sevilen bir barış savunucusudur. Yanlış itibarı aslında ikiz kardeşi Knives Millions tarafından işlenen yaygın zulümlerden kaynaklanmaktadır. Yine de Vash ardından şiddetli kaos eğilimi nedeniyle insansı tayfun olarak anılır. Vash'ın kellesine yüksek fiyat arayan ödül avcıları kısa süre sonra kaosa dönüşür ve onların şiddetli ekibi kasaba ve onun değerli elektrik santrali için büyük tehlike oluşturur. Silahlı ateş hüneri sayesinde Vash bu hain güçlerin çoğuna karşı koyabilir. Yine de yakında en büyük kötülüklerle yüzleşmek zorundadır. Kötü niyetli kardeşinin durdurulamaz yıkıcı gücü.
私はいつまで嘘をつき続けるのだろう。その暗い未来に絶望し続けながら。
Uzak gelecekte yıl beş bin on ikidir. Uzaylılar ve onların yarattıkları makine yaşam biçimleri tarafından dünyanın ani hava istilası insanlığı yok olmanın eşiğine getirdi. Dünyayı yeniden ele geçirmek için android askerleri kullanarak bir karşı saldırı düzenlemek üzere Ay'a sığınan hayatta kalan insanlar vardır. Ancak makine yaşam formları sonsuza kadar çoğalmaya devam ettikçe savaş bir çıkmaza girer. Buna karşılık insanlık nihai bir silah olarak Yorha adında yeni bir android asker birimi konuşlandırıyor. Doğaya yeni gönderilen iki B dokuz S'ye katılır. Şu anda orada görev yapan analist görevlerinin ortasında sayısız gizemli fenomenle karşılaşırlar. Bu anime cansız androidlerin ve insanlık uğruna bitmeyen mücadelenin hikayesidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın lütfen. Bu arada yorum ve görüşlerinize açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.